Arkadaşlar merhaba. Video arkasında evi yapacağımı söylemiştim. Evi köylülerin eşyalarını kullanarak yaptım ne yazık ki. Burada ikinci bir oda varmış. Sandık odası yapacağım buraya. Daha sandıkları koymadım. Arkasından ben videoyu kesiyorum yağmur bitene kadar. Hızlı yapmak zorundayım çünkü bu videoyu ilk çektiğimde yanlış yapmıştım. İkincide hızlı yaparak hemencik yapacağım. Arkadaşlar bir boğulmuşla kapıştım ve baltamı kırdım. Yağmur durdu. Hala içeride mi acaba boğulmuş? Evet, şurada. Bu arada tarla yapmayı düşünüyorum. Tam bu tarafa. Hem su da yanında. Eğer bir ses duyuyorsanız kardeşim. Yine annemle konuşuyorlar. Tamamdır.
Abi
Efendim, videodayım.
bir şey söyleyebilir miyim? Annem sen böyle bitince şöyle yapacak.
Tamam, sen yersin, ben videodayım Egeciğim.
Tam videom bitince jöle, jöleleri açarız. Bak jöle yapacak. Bak abi jöle yapacak.
Evet.
Üstüne de donmuş çilekler koyacak.
Anladım.
Yiyecek misin?
Belki.
Ye ya.
Arkadaşlar akşam oluyor. Boğulmuş. Kazma. Aa, sabah oluyormuş, yanlış sanırım. Yanıyor çünkü. Neyse. Bir çapa yapmam lazım. Sonra su kova da lazımmış. Ya da hiç kova olmadan bir şekilde yapacağım. Ya da bir tekli yaparım. Tekli de iyi olur aslında. Buraya suyu götüremeyeceğimize göre o zaman burayı büyütelim.
Burası direktli dolsun. Evet, doldu. O işe yaradı. Şimdi hemen şurayı kapatmam lazım. Yanlış, şuraya koydum. Birazcık da toprak toplamam lazım. Bu arada kardeşim dediklerini siz umursamayın şu an. Videoya odaklanın siz. Bir tane iyi bence. Şimdi bize birazcık ağaç lazım. Yine balta. Hem çapa hem balta yapmam lazım demek bu. Bir balta, bir tane de çapa. Tamamdır. İlk baltayla birazcık ağaç keseceğim. Buradakiler gibi olmayacak benimki bu arada. Yani benimki de olacak da farklı şekilde. Ve ben hiç hepsi büyüyene kadar bekleyeceğim. Zaten çok yemeğim var. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Yaptıktan sonra geri açacağım.